Neden bazı erkekler kızlar tarafından kovalanırken diğerleri tamamen görmezden geliniyor biliyor musunuz? Kızların bir erkeğe takıntılı olmasını sağlayacak biyolojik bir sır var. Bu sır, filmlerde size anlattıklarının tam tersidir. Disney ve diğer filmlerin size verdiği standart tavsiyelere uyarsanız, istediğiniz kız için her şeyi yapmaya başlayacaksınız. Okyanusu dolaşacak, ejderhayı öldürecek ve onun için hazineleri alacaksın. Gerçek hayatta okyanusu gezmek ona harcadığınız zamandır, ejderhayı öldürmek onun için yaptığınız şeylerdir, problem çözmek gibi. Hazine almak, ona harcadığınız paradır. Bu tavsiyeyi gerçek hayatta uyguladığınızda olan şey, kızın sizi friendzone koymasıdır. Görüyorsun, onun yanında olması için yeterince değerlisin ama onu hiç ilgilendirmiyorsun. Tüm ejderhaları öldürmeye devam edebilirsin ve kız ona aldırış bile etmeyen başka bir adamın peşine düşecektir. Neden? Kızlar kendilerinden daha iyi bir erkek isterler. Kızların ulaşamayacağı bir erkeği yakalamak istemesi, içindeki bu adamın kendisinden daha büyük ve daha önemli bir şeyin peşinde olduğu bilinçaltı düşüncesini tetikleyecektir. Erişilemezlik ayrıca kıza, erkeğin onun ilgisi için çaresiz olmadığını ve başka seçenekleri olduğunu da gösterir. Bu adamı yüksek değerli bir adam olarak sınıflandırır ve böylece onu kovalamaya başlar. Her zaman müsait olan ve her zaman zamanını ve enerjisini onun için harcamaya istekli olan erkek, aslında tam tersi bilinçaltı düşünceleri tetikler. O adamı daha düşük seviyeli, çaresiz ve kolayca yeri doldurulabilecek bir adam olarak görüyor. Şöyle bir söz vardır, ona bir ünlü gibi davranırsan, o da sana bir hayran gibi davranır. Çoğu erkek bu alıntıyı anlamıyor ve bir kıza ünlü gibi davranıyor. Ne kadar iyi ve tatlı olduğunu göstermek için sabırsızlanan tipik bir nice guy var. Ya da istediği kızın Instagram D M'sini patlatan adam. Bulacağın şey, kızların ne kadar kafa karıştırıcı olduğundan ve pisliklerin tüm kızları nasıl elde ettiğinden şikayet edecek olanların genellikle aynı adamlar olduğudur. Alfa erkeği, bad boy ve pisliğin hepsinin ortak bir noktası var. Ortak noktaları kendilerine odaklanmaları ve kızlarla güçlü bir çerçeveyi tutmaları. Bu kızlar için inanılmaz derecede çekici. Şimdi, çerçeveyi tutmak ne anlama geliyor? İnsanların sizin kurallarınıza göre oynadığı anlamına gelir. Çerçevenizi, değerlerinizi ve ahlakınızı kabul ederler. Ve liderliğinizi kabul ediyorlar. Bir çerçeve, bir kişinin otoritesinin bu sözsüz kabulüdür ve diğer kişi de bunu takip edecektir. Bu tipik nice guy'ınızın sahip olmadığı bir şey. Kızlar, istedikleri erkeğin güçlü bir maskülen yapıya sahip olup olmadığını biyolojik olarak test eder. Bilinçaltında bunu test edecek ve bazen bunu bir kavga başlatarak yapacaktır. Güçlü bir yapıya sahip olan adam duygusallaşmaz veya ileri geri tartışmaya başlamaz. Gülebilir veya söylenenleri tamamen görmezden gelebilir.
Kıza onun zihinsel olarak güçlü bir adam olduğunu ve onu duygusal olarak kontrol edemediğini gösterir. Çerçevesini test etmesinin bu küçük örneği ve testi kolayca geçen adam, onun adama olan ilgisini artıracaktır. Her zaman müsait olmayın. Kızlarla etkileşim kurduğunuzda gizemli bir hava yaratın. Daima çerçeveyi koruyun ve kendi hedeflerinize odaklanın. Bu arada eğer hayatta seviye atlamak istiyorsanız, bir dahaki sefere kadar beğen ve abone ol butonuna basarak sevgi göstermeyi unutmayın.